Senin de mi uyku tutmadı?
Hayal olmadan uyumaya alışkın değilim.
Otursana. Tahmin edebiliyorum bu arada. Benim bile gözlerim hayal arıyor çünkü.
Hayal öyledir. Hemen alıştırır kendini. Canım kızım benim. Ben onun o camdan kalbini kırdım.
Üzme kendini. Sonunda hayal de anlayacaktır her şeyi onun için yaptı.
Bugün okuldan aradılar.
Değil mi?
Kayıt işlemleri için. Size ne kadar teşekkür etsem az.
Önemli değil. Teşekkür etmene gerek yok.
Ne kadar önemli olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Bunu kimse kimse için yapmazdı.
Hayal benim için hiç kimseden çok daha fazlası. Ona baktığımda böyle kaybettiğim şeyleri görüyorum. Umudu, yaşam enerjisi. Hayalin mutlu olması benim için çok önemli.
O benim her şeyim. O kadar korkuyorum ki beni affetmezse diye.
Merak etme, Hayal seni çok seviyor. Hem o da annesi gibi sevdiklerinden kolay kolay vazgeçmeyecektir.